Selamünaleyküm. Sevgili yurttaşlarım, değerli dostlarım. Bugün Dündar Taşer, rahmeti Rahman, cennet mekan abimizin Mesele isimli kitabını son bölümünü okuyacağız. onuncu bölümünü sizlere. Tekrar toparlamak lazımsa Mesele Devlet ve Töre dergilerinde rahmetli Dündar Taşer'in kaza yapmazdan önce yazmış olduğu, dergilerde yazmış olduğu makalelerin toplamı ölümünden sonra ülkücüler tarafından derlenip toparlanıp Mesele isminde bu kitabı neşrediliyor. Neşredenlerden Allah razı olsun. Bugünlere ışık tutuyor. Bize yön veriyor. Ülkücü hareketin manifestosu gibidir. Bundan sonra esas manifestoya geleceğiz. Yani dokuz ışık kitabımızı okuyacağız. Diyoruz Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şartlanma. Bir şeyi çok işitmek önemlidir. Çünkü hafıza tekrara tabidir. Hafıza dikkate tabidir. Ve en erken öğrenilen en geç unutulur. Bizim en çok işittiklerimiz şunlardır. İrtica. Türkiye'de en erken öğrenilen kelime irticadır. Ve her kötülüğün de anasıdır. Mağlubiyetin, yoksulluğun, güçsüzlüğün sebebidir. Kabakçı Mustafa'dan Derviş Vahdeti'ye kadar gericiler devleti batırmıştır. İnönü de her belayı da ondan bekler. Hepimiz ilkokuldan itibaren bu bilgilerle kafası dolmuş kimseler olduğumuzdan irtica gericilik meselesine hassasız, hassasızdır. Birine gerici denince o adam bütün itibarını yitirir. Herkes gerici sıfatını takınmamak için elinden geleni gayreti gösterir. iki. Atatürk. İmparatorluğun son savaşlarında Trablusgarp, Çanakkale ve Suriye cephelerinde kıtalarımıza kumanda etmiş, İmparatorluğu muhafaza edebilmek için cepheden cepheye koşup savaşmış bir kumandandır. Birinci Cihan Harbi mağlubiyetle bitince düşmanlar elde ettikleriyle yetinmemiş, bugünkü yurdumuzu da Yunan'a, Ermeni'ye, Rum'a bağışlamaya kalkmışlardır. Silah alınmış, ordusu dağıtılmış, sultanı gözaltında bir devletin kurtarılması için milletin ruhundaki direnme gücünü ve istiklal azmini teşkilatlandıran ve birleştiren, bugünkü sınırları sağlayan kumandan da odur.
Bu önemli, çok önemli bir hadisedir. Bugün maddi, manevi, siyasi, iktisadi, sosyal ne düşünürsek, ne planlarsak bu vatanda yapılacaktır. O halde vatanın kurtulması temel hadisedir. Bunu sağlayan Atatürk'e milletin saygısı sonsuzdur. İnönü. Son savaşta Atatürk'le beraber olan başvekilliğini yapan İnönü, Atatürk'ü en yakın tanıyan, en iyi bilen kişi diye kabul edilir. elli civarında olan okumuşlar, İnönü Zaferi, Lozan Anlaşması, çok partili vesaire yüzünden İnönü'ye çok önem verir, inanırlar. Bizim cemiyetimiz bu üç değer hükmüne göre şartlanmıştır. Herhangi bir hareketin başarılı olması için bu hükümlere uygun düşmesi şarttır. Uzun zamandan beri Türkiye'de faaliyet gösteren komünist gruplar Atatürk zamanında başarılı olmamıştır. Bizzat Atatürk kendilerine karşı çıkmış, onlar da Atatürk adını istismar imkanı bulamamışlardır. Atatürk'ün ölümünden sonra yirmi yıl içinde de fazla mesafe kazanmadılar. Çünkü Atatürk'ü çok iyi tanıyan çok sayıda insan henüz o dönem hayattaydı. bin dokuz yüz altmıştan sonra devrede komünistler planlarını ve temellerini dayandırarak yürürlüğe koydular. İrtica, gericiliğe düşmanlık, Atatürk'e taraftarlık, İnönü'nden destek, Ata, İnönü'nden destek Atatürk devrimlerine ele alındı. Devrimler yaşamalı, devrimler devam etmeli, devrimler devrim katmalı gibi safsata sözlerle biz Atatürkçüyüz, onlar faşist, biz devrimciyiz, onlar tutucu. Bak İnönü ne diyor, yaşasın İnönü derken İnönü'den bir beyanat, partimiz ortanın solundadır. Artık sihir çözülmüştür. O güne kadar ayıp bir tabir olan solculuk mübah oldu, şeref oldu, meziyet oldu. Müphem, meçhul bir tabir olan ortanın solu komünist sloganlarla dolduruldu. Devrin iktidarı mağlup, korkak, ürkekti. Kendisine gerici demesinler, sağcı demesinler, faşist demesinler diye hem sağa hem sola karşı olmak gibi bir slogan keşfetti. Her olayda bunu tekrarladı. Ortam hazırlanmıştı. Atatürk'ü sevenler, İnönü'ye inananlar, A P'ye kızanlar solun destekçisi olmuş, solculuktan gayrı her şeyi gerici sıfatına sahip kılınmıştı. Ter, teoride eyleme on iki Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz üniversitelerin işgaliyle geçildi. Milliyetçiler hocalar dahil derse sokulmadı. Solcu olmayan hocaları dövdüler. Milliyetçi öğrencileri yaraladılar, öldürdüler, şehit ettiler. Sol basın ve politikacılar solu tutup milliyetçilere saldırdı.
İktidar iki tarafı yerdi. Bunun sonunda Orta Doğu, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Siyasal Bilgiler Fakültesi mutlak hükümlerine geçti. Buralara kurtarılmış toprak dediler. Vurup kırıp üniversiteye geliyorlar ve polis aciz içinde kapıda kalıyordu. Zira dekanlar, rektörler, profesörler üniversite muhtariyetini deyip önlerini kesiyorlardı. bin dokuz yüz yetmişte otuz sekiz şehirde miting düzenlenip halk isyana kışkırtıldı. Arkadaşlar burayı hızlıca geçeceğim. on dört Haziran bin dokuz yüz altmış dokuzda hızlandı silahlı eylemler ve esas e, değinmek istediğim konuya geliyoruz. Solcular başladılar sağcı öğrencileri öldürmeye, dövmeye, üniversitelere sokmamaya. Süleyman Demirel'in bakanları bin dokuz yüz yetmiş bir Orta Doğu Üniversitesi yurdu dokuz saatte kurşun sıkıldı. O zaman bir er bir öğrenci öldü. Bir subay yaralandı. İktidar yine hem sağı hem solu ortaklama suçladı. Solcular Dursun Önkuzu rahmeti rağmen cennet mekan isimli bir öğrenciyi ciğerini pompa ile şişirerek öldürdüler. İktidar cenazeyi kaçırttı ve olay yerine beş kilometre uzaklıkta Türk ocağını kahramanca işgal etti. Ocak hala sahibine verilmemiştir. Ve katile beraber maktulü de suçladı o günkü iktidar. Siyasal Bilgiler Fakültesi bir solcuyu öteki solcu vurdu. Sol takım profesör, doçent, asistan talebe olup Anıtkabir'e gitti. Sağcıları kınadılar. İktidar da sağcıları suçladı. Velhasıl solcular hem öldürdüler hem ağladılar. Hem suçladılar, iktidar da kendilerine katıldı. Türkiye'yi on iki Mart'a getirdiler. Kafalar yeni biçimde şartlanmıştı. En iyi niyetliler için bile iki kötü vardı. Biri sol, biri sağ. Bunu ezberlediler çünkü böyle tekrarlanmıştı. Kafalarına yer etmişti. Dikkatleri buna çekilmişti. Sol dev genç olduğuna göre sağ kimdi? Ne istiyordu? Buna gençlik teşkilatı bulundu. Ülkü ocakları. Ne istiyordu ülkücüler? Derslerine çalışıp ilim ve ihtisas sahibi olmak, dev gencin hükmüne girmemek. Milliyetçilerdi. Haysiyetlilerdi ve cesaretleri vardı. Devlet nizamına saygı duyarlardı. Solcular için büyük engeldi bunlar. Onun için solcular tarafından sağcı, gerici, faşist diye reklam edildi. Okumuşların kafasına böyle şartlandılar.
Ve Töre Dergisi ve Tezi. Arkadaşlar bunu yazmıştım ama son paragrafını sizlere okumak istiyorum. Gerçi bir makalenin sonunu okumak bir şey anlatmaz. Başını da okumak lazım. Ancak yazımızdan okursanız belki bir faydası olur diyorum. Ve Demokrasi İsterik isimli makaleyi de okuyup mesele Dündar Taşer okumalarımıza bugün son vermek istiyoruz. Demokrasi isterik. Herkes demokrasi istiyor. Bütün politika oyuncuları, bütün gazete yazarları, hatta cici demokrasi diye seçilmişler. İdaresini küçümseyen azılı ve azısız solcular cümlesi demokrasi diye tepiniyorlar. Yalnız bir noktayı çözemiyorum. Bu zevat demokrasiyi kimden istiyor? Bir demokrasi vardı. Onu da bazıları alıp esir mi etti? Yoksa bir yere rehin mi kondu? Yahut da kötü bakım ve adi çekişmeler yüzünden kırılıp tamirciye mi gitti? Görünen şu ki herkes demokrasi istiyor. Arsız çocuğun oyuncağını ister gibi. Huysuzca, şirretçe, edepsizce bir çığırganlıkla. Sonra bu zevat demokrasiyi kimden istiyor? Birileri var da onlar getirip demokrasiyi bize mi verecek? Eğer vermeye kadir bir kudret, heyet veya kişi varsa istediği zaman çekip alamaz mı? Böyle bir vericiyi kabul etmek, onu asıl mal sahibi saymak değil midir? Bu istekçiler demokrasi tam ve kamil olarak ellerine verilmişken onu hakim ve emin kılabilirler mi? Yoksa her serserinin tecavüzüne açık, her isteyenin ezilebildiği, herkesin horlandığı bir aciz sembolü haline getirmişler miydi? Türk milleti Senirkent'te, Aslanköy'de, Gaziantep'te temsil hakkını çiğnetmemek için baskı, tehdiş, talvit duvarlarını bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz elli yediye her şeyini ortaya koyarak aşmıştır. Buna karşı politika oyuncuları, gazete yazarları hangi riske girmiştir? Hangi yükü çekmiş? Hangi sorumluluğu yüklenmiştir? Hepsinin dilinde pelsenk. Benim suçum yok.
ibarettir. Halbuki efendilerin görevi suç sahibi olmaktır. Yani bazı işleri görürken bazı kimselerin ithamını da rıza göstermektir. Ama hayır, onlar suçsuz sayılmaz. Suç, suçsuz bilinmek için renkten ve şekilden mahrum bir mayi olmaktan gayrı çaba harcamamışlardır. bin dokuz yüz altmış dört, altmış dörtten bin dokuz yüz yetmiş bire kadar yedi yıl iktidar mevkiini işgal eden Sayın Demirel, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde Nazım Hikmet Keşosunu kuran değildir. Orta Doğu Teknik Üniversitesi özerk olduğu da ileri süremez. Fakülteyi rektör yönetir. Rektör mütevelli heyeti, mütevelli heyetini hükümet tayin eder. Bu mekanizmayı işletmiş midir? Bu yolda çaba sarf eden Profesör Şaban Karataş'ın emeğini boşa çıkaran da yine kendileri olmuştur. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde başlayan komünist atılımın kısa zamanda orasını bir kale haline getirmiş, profların, doçentlerin, asistanların kumanda ettiği komünist kıtaları bin dokuz yüz yetmiş birde Türk ordusunun bir jandarma alayıyla dokuz saatlik bir savaşa girişmiştir. Bu savaş esnasında Sayın Başbakan sağa da karşıyım, sola da karşıyım diye nutuklar verip suçlu olmamaya çalışmıştır. Dursun Önkuzu isimli bir genci komünist öğrenciler konuşmak için çağırmışlar. Ayaklarını jiletle çizmişler. Sonra da ciğerlerini pompa ile şişirip patlatarak pencereden aşağı atmışlardı. Bu olayda Sayın Demirel iktidarı hem sağa hem sola karşı olduğunu beyandan öte gidememişti. Bu misaller o kadar çok ki saymakla bitmez. Ve hepsi de demokratik rejimin bünyesinde anarşi istidadı olması tabidir gibi Demirelsel bir kaziye ile hoş görülmüştü. Diyoruz ve son paragrafı da okuyup bugünkü okumalarımızı bitireceğiz inşallah. Aşırı sağcılar da demokrasi istemektedir. yirmi beş milyon mermi, elli altı bin tabanca ile yirmi beş adet tesbih, elli altı adet takkenin eşit sayılmasından dehşet duymaktadırlar. Gavuru, çıfıtı bağlayıp tetiği çekenle pabucu büyüye çaput bağlayıp tesbihi çeken aynı derecede suçlu bilinir ise korkudan demokrasi istemeyip ne yapsın zavallılar? Bu sebeplerle herkes demokrasi istemektedir. Kendisi için kendine göre bir demokrasi. Milletin geleceği, vatanın bütünlüğü, devletin varlığı bu hengamede akla gelmez olmuştur. El Fetih talimgahı anarşist imaline devam etmekte, silahlar, cephaneler ambarda, yetki ve sorun sahipleri kendi başına derdinde.
Ama herkes demokrasi peşinde. Hani buyurun seçime, kazanan alsın deseler falan adam kaç gün dayanır? Elindeyken koruyamadığı rejimi korumak için gücü neye yeter? Bir sene önce aciz içinde çırpınanlar demir kuvvet şurubu mu içtiler? Türk ordusu ortalığı temizleyip politikacılar gelir on yıl boğuşurlar. Ordu araya girer, arkasından hep bir olup demokrasi isterler. Az sonra yine aynı hal. Bu bir faşist dairedir. bin dokuz yüz altmışta da böyle olmuştu. Hatta seçim yaptıran Milli Birlik Komitesi üyelerinin altın, altın heykellerini dikeceklerdi. Hayır, öyle olmadı. yirmi yedi Mayıs bayramında bile yer vermediler. Devlet on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki. Allah rahmet eylesin, kabri cennet olsun Dündar Taşer'in ve bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm ülkücü şehitlerin, ülkücü ağabeylerin kabirleri cennet olsun. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in kabri cennet olsun. Nur içinde yatsınlar. Bizi böyle güzel bir davayla şereflendirdiler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah razı olsun beni dinlediğiniz için. Önümüzdeki dönem dokuz ışıkta buluşmak üzere. İnşallah en kısa zamanda dokuz ışık okumalarına başlayacağız.